Hocam sizin fakültede çok ayrıcalıklı bir durum var. Uzay eczacılığı. Ben okuyunca Allah Allah dedim. Uzay eczacılığı, tamam, evet. Uzaya gitmeyi ümit ediyoruz. Elon Musk efendim mekikler gönderiyor. Mars'a seyahatler. Bu artık bu çalışmalar hızlandı. Dünyaya sığamayacağız, o belli. Uzayda bir yaşam var. Neden merak saldınız? Böyle bir çalışmaya nasıl gereksin? Neden duydunuz?
Aslında şöyle, ben yurt dışı basını, literatürü çok takip eden bir insanım. 2017 yılının sonuydu yanlış hatırlamıyorsam. Literatüre bakarken, dünyada olan biten işlere bakarken size orada şöyle bir şeye rastladım. Space Pharmacist, uzay eczacısı diye bir ünvan verildi 2003 yılında diye. Ben bunu 2017 yılında fark ettim. Dolayısıyla bir anda kafamda şimşekler çaktı. Uzay eczacısı ünvanı varsa hava ve uzay eczacılığı diye de bir şey olmalı diye. Ve ben ilk defa 2018-2019 yılında bir seçmeli ders olarak bu konuyla ilgili tecrübelerimi öğrencilerle paylaşmak, onları bir anlamda yetiştirmek, hatta hayalimde şöyle bir şey var, onlarla da iletişim kurdum bu arada. NASA ile iletişim kurdum. Öğrencilerimden bazılarını staj yapmak üzere, çalışmak üzere oraya göndermek gibi bir şeyim var, ne derler, hayalim var.
Aa, süper.